Haber verin.
Okey kanki.
Yere yatın. Patlayacak. Hepimiz öleceğiz. Patlayacak.
Komutanım neler oluyor?
Hiç saklama asker. Biliyorum cipte bomba var.
Ne? Bomba mı?
Aa, evet. Cipte, cipte bu bir tuzağı var. Çalışınca patlayacak.
Komutanım.
Ha.
Cip zaten çalışıyor.
Ha. Öyle mi? Tamam işte. Tamam. Zaman ayarlı bomba var. Biliyorum. Siz koydunuz.
Sebep? Biz manyak mıyız?
Evet, manyaksınız. Hem de manyak yere manyaksınız. Çekil şuradan, çekil.
Ne oluyor burada?
Kerim hastayım benim komutanım.
Kerim! Ne yapıyorsun sen?
Bomba. Taraması yaptım. Yok. Temiz. Bomba yok.
Kerim! Delirtme beni. Ne bombası be?
Allah. Komutanım sanırım ben böyle revire doğru.
Kavga sahnesi. Dış, gün, e, mekan, saray bahçesi, zaman, her zaman. <laughs> Tamam. Action!
Çok, Çok yaşa.
Action!
E çok, çok yaşa.
Oğlum siz benimle kafa mı buluyorsunuz be? Bakın şimdi çocuklar. O tarafta kamera var. Tamam mı? Size doğru böyle akıyor. Kapatmayın kendinizi. Evet, başlıyoruz. Ee, motor, oyun.
Jumbo hazır mısın? Ben sana vuruyorum.
Ya Kadir abi niye sen bana hep vuruyorsun? Niye ben sana vurmuyorum?
Öf be Jumbo, tamam hadi sen bana vuruyorsun.
Çabuk film akıyor çocuklar, çabuk. Kapatma kendini.
Jumbo bu ne ya?
Vurma sesi efekti.
Bu ne lan şişik? Bunda var ya zerre kadar yetenek yok ya.
Ya olsan olacak. Kim nereden çıkardınız bu film işini siz ya?
Bir daha deneyeyim.
Buyurun efendim. Motor oyun.
Şuvatse.
Allah aşkına Jumbo bu ne ya?
Ee, bu da sıyırma efekti. Sıyırma sesi efekti.
Senin var ya, oğlum onu kırarım, parçalarım seni ha. Utanmaz terbiyesiz. Adam gibi dövüş, şişik adam gibi. Vallahi setten kovarım seni ha.
Tamam.
Düş, düş, düş.
Ne oluyor beyler? Ha? Kavga mı ediyorsunuz siz?
Yok komutanım, öyle şakacıktan şey yaptım.
Şakacıktan. Gökhan, benimle dalga mı geçiyorsun oğlum sen? Bana bakın, kaybolun gözümün önünden. Şimdi ben sizi gerçekten döveceğim. Kaybol!
Emredersiniz komutanım.
Cemal, buraya gel.
Emredin komutanım.
Cemal, benim mesaim bitti. Çıkmam lazım. Levent Üsteğmen'i korumak sana kaldı.
He, komutanım bu sefer anlamadım desem kızmazsınız herhalde.
Anlatıyoruz işte Taka. Dinlesene iki dakika. Arif, Levent Üsteğmen'in peşinde. Her an her şey olabilir. Arif'i gözünün önünden ayırma.
Uy, Arif Levent Üsteğmen'e niye bir şey yapsın ki? Onun için her zaman baba adamdır der.
Bu konuda çözemediğim karanlık noktada o. Arif'in dedikleriyle yaptıkları çok farklı. Ama sen merak etme. Çözeceğim ben bu davayı. Sen olay yeri inceleme ekibi olarak dediğimi yap, yeter.
Emredersiniz komutanım. Görev anlaşılmıştır. Ula atom mühendisi misin, dedektif misin bir anlayamadık.